Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PK XD'de karşınızdayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yanımda Yusuf var. Merhaba de Yusuf.
Merhaba.
Arkadaşlar zor bela. Yusuf'a ben arkadaşlık isteği attım. Arkadaşlık isteği kabul etti ve buluştuk. Evini de beğendim. Şu an evini yapıyor Beyza hanımefendi. Ve benim evimde tabii yanında yan yana olmuşuz. Çok güzel. Beyza evinin dışını falan yap. Çok güzel. Bakın burada birisi kaykayını bırakmış. Kimse. Arkadaşlar benim tipimi tabii beğenenler var. Ben evime giriyorum. Evime gelebilirsiniz. Evimde ben bir tüylüyü bir su içireyim. Çünkü gereği var. Tüylü bu arada ne yapıyorsun? İyiyim Meryem ya. Bugün konuşmak hiç istemiyorum. Niye moralin mi bozuk? Moralim bozuk değil. Birazcık yorgunum ama. Hadi iç bakalım, seni de 5 yaşına getirelim bunda. İç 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 iç. Beyza, Yusuf, Beyza merhaba deyin.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Bugün
Arkadaşlar ve Beyza da gördüğü üzere ben tüylüyü büyüttüm. Tüylüyüm. Uçuyorsun artık. Evet.
ay ne güzel kartal gibi uçuyor.
Tamam, artık seni de yerine koyalım. Farklı bir hayvanımızı büyüteceğim. Boğayı büyüteceğim.
Boğa.
Merhaba. Merhaba Meryem. Merhaba Meryem. Merhaba Meryem. Sesin değişip değişip durdu. Ne oldu ki? Üf, Meryem ya boş ver, hadi gidelim dışarı. Tamam. Şimdi Yusuf evini yapsın. Bakayım yapıyor, yapıyor Yusuf. Yusuf.
Ben dışında yapacağım.
Beyza evin dışında yap.
Ev alacak da çocuk.
Üf ya. Yusuf'un evi ve içeri giremiyorum. Bakın.
Niye giremiyor?
Çünkü sen evi düzenliyor Beyza'ya giremiyorum.
Ha, evet. Eve gir.
3 kişi beğenmiş evini bugün de. Arkadaşlar Beyza ben kulenin tepesinde sizi bekliyorum. Okey.
Okay, let's go.
Evet arkadaşlar. Crazy Room'a gidiyorum ben. Hadi bay bay. Crazy Room'dayım.
Ne?
Crazy Room.
Crazy.
Crazy Room. Arkadaşlar Crazy Room'dayız. Bir saniye ben hemen geliyorum. Kapıyı örteceğim. Evet arkadaşlar kapıyı da örttüm. It, it, it. Merhabalar abi. Merhaba. 315 tane biletim var. 2 eşya alabiliyorum arkadaşlar. Hadi gelin evimize eşya da alalım. Yok almayalım, ben parayı yığacağım.
Bekle bir ver. Dur dur dur.
Arkadaşlar ben Crazy Room'a gidiyorum.
Şuna bak mı? Yok da neyse neyse. Bekle bekle.
Hadi rengini yapın be. Crazy Room'dayım ben.
Tamam tamam yapalım rengini. Masmavi olsun.
Masmavi olmasın. Farklı renkler de kullansın. Mor olmasın. Onun kullanacağı sevdiği renk. Yusuf hangi renk istiyorsun? Mesela Yusuf bir dur bir sözümü dinle.
Yeşil.
Ha.
Heh. Mesela buradan param var. İstediğin şeyi alabiliyorsun.
Tamam. Şuraya ne koyuyorum?
Ağaç ağaç.
Ya buraya.
Beyza, Yusuf sen istediğin bir renk al.
Şuraya.
Üf ya.
Yok ben bir şey yapacağım.
Arkadaşlar ben halledip geliyorum. Evet arkadaşlar. Heh, oldu. Şimdi Yusuf'la buradayız. Merhaba Yusuf.
Merhaba.
Merhaba. Kulaklık falan aldı. Havalı. <laughs> Evini de yaptı arkadaşlar.
Havuç kafalı.
Neyse götürürüz, sizi gösteririm. Ben kazanacağım. Dans ederek gideceğim. Hayır.
Belli ki Yusuf kazanacak.
Ay. Yusuf nereye gittin?
Ne? Ben geliyorum.
Tamam ben de senden önde başlarım.
Hızlı ol.
Garip bir yere girdik.
Bu çok yavaş.
Kim?
Sen.
Aynen ben çok yavaşım şu an. Ekmek Kur'an çarpsın çok yavaşım. Yusuf beni bekle.
Bekleme.
Arkadaşlar Yusuf gidiyor.
Aa! Yere düştüm.
Düş. Ben
Yusuf seni gördü. Aferin Yusuf. Yusuf boş ver Yusuf, yüzerek yüz. Yüzerek yüz.
de öndeyim.
Takıl ya. Takılmıyorsun hiç.
Birinciyim.
Yalan.
Yemin ederim. Evet arkadaşlar birinci kupamı aldım.
Çünkü sesiyle yap.
Yo hile yapmadık yemin ederim. 60 tane de bundan aldık. Ve hediye paketi açtık. 1350 tane de bundan aldık. 2 elmas aldık. Koltuk aldık. Yusuf. Yusuf dayı arkadaşlar.
60.
Şimdi arkadaşlarım sizi Yusuf'un evine götürüyoruz. Hadi gel Yusuf.
Bak arada bir.
Yusuf gel bizim eve gidelim. Bizim eve. Çık dışarı. Ben evimize gidiyorum.
Ne? Çık dışarı. Sen bu oyunu öğrenememişsin çocuğum.
Oradan değil. Ben vallahi kendi evime ışınlanır. Senin evine de gösteririm arkadaşlara. Yusuf çık hadi. Şuradan şu deliğe gir. Heh, oradan gir. Ben çıktım. Senin evinin önünde buluşak. Arkadaşlar bakın ne yaptım. Mavi bir ağaç aldı. He, buraya böyle bir tane jacuzzi koydu. Duvar rengini böyle yaptı. Burada da bir tane kaykay koymuş. Vallahi Yusuf da dışarı çıktı. Şimdi evin ışından. Ben de öldüm.
Şu evi.
Evet. Şu an Yusuf'un evi burası. Şimdi Yusuf, bize evini tanıtmak ister misin? Gel bakalım. Gir içeri. Girdim. Sen niye yüz şeklini değiştirmedin hala kız yüz şekli?
Çok güzel oldu bence. Burası oturma odası.
Televizyon oynamazsın.
İşte televizyonumuz yok.
Beni attı arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar burası.
Televizyonu.
Yusuf, sessiz olur musunuz? Üf ya, hem giriyorum hem çıkıyorlar.
Bekle.
Niye önceden düşünmediniz bu şeyi?
Bence neresi olsun biliyor musun?
Bekle bekle.
Sana göre şu.
Arkadaşlar Yusuf'un parası bol. 12.800 TL'si var. Onu da size söyleyeyim.
Şu çok güzel ya.
Şu bence. Bunu al bu.
Ne?
Konuşun, sizi duysunlar.
Ben televizyonda almadım.
<laughs> Televizyon alacaklar arkadaşlar şimdi onlar. Şimdi onlar evlerini yapsın. Gelelim.
Ya yapmamıştık.
Yapmışlar sanmıştım, yapmamışlar.
Yapmamış.
En son yapmışlar dedikleri için. Of, Yusuf ortaya koyma televizyonu. <laughs>
Tamam.
Ne yaptın? Televizyonu çıkarttın. Dur Yusuf.
Televizyon.
Evet. Şimdi geliyorum.
Gel.
Evet, girdik içeri arkadaşlar. Şimdi en baştan başlayalım. Burası Yusuf Bey'imizin odası. Şurada çok tatlı bir şey var, resim. Burada böyle odası var. Burada çok tatlı bir şey var. Benim istediğim koltuğu almış. Burada böyle var. Burada da arkasında unicornlu bir şey var.
Unicornlu resim.
Hı. Burada da eğlenme odası mı? Boş bir şey yapmışlar.
Yaptık işte.
Ama arkadaşlar güzel. Arkadaşım olduğu için beğeniyorum evini. Şimdi beni attı dışarı. Neyse Yusuf, hadi gel benim evimin yanına gidelim.
4 kişi beğendim.
Daha mutfak şey
Evet. Evet, benim evime gidemiyor musun? Yusuf arabada oynayamaz mısın?
Ne?
Arabada.
Ne?
Arkadaşlar benim evimi tanıtıyorum. Evet, o senin pantolonun var ya.
Geliyorum. Evet.
Ha, pantolondan çıkan sandalye. Ben de buraya koydum. Burada puf var bir tane daha.
Burada ne var?
Burada televizyonumuz var. Yusuf buraya gelir misin? Yusuf gel, odamı göstereceğim sana.
Ne taraftasın?
Şuradayım. Ve burası da benim odam tabii ki.
Oo ne güzel. Ben ne zaman kedi alacağım?
Ben şimdi...
He?
Ne?
Ben ne zaman kedi alacağım?
Bilmem. Bir şey diyeceğim. Benim hayvanlarım geliyor, sen orada dur. Benim takip etmene gerek yok.
Niye ki?
Hayvanım nerede? Benim hayvanım çıkmamış.
Neyse ben gideyim evden.
Evet. Niye gidiyorsun?
Ben şey neydi? Kedi almaya
Ha, tamam çık. Beni bekle dur, ben biliyorum senin nereye gideceğini.
nereye gid? Ben kedi almayı unuttum. Neredeydi? He.
Robot var, robot. Robot.
Geldim.
Evet arkadaşlar, Yusuf evine gitti. O yüzden videomuzun sonuna geldik. Tekrardan kanalıma abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.